Sporun her alanına katkı sunan Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, gençlerin isteği üzerine kent genelinde ilçelere skate park yapımına devam ediyor. Doğu Kışla, Sekapark Sahili, Başiskele, Körfez, Derince, Gölcük, Karamürsel ve Kartepe'nin ardından bir skate parkta Başiskele Yeşilyurt Mahallesi'ne inşa eden Büyükşehir, kaykay sporunu tüm kentte yaygınlaştırmayı hedefliyor. Yeşilyurt Mahallesi'ne yapılan Başiskele'nin ikinci skate parkında çalışmalar hızla devam ediyor. Park ve Bahçeler Dairesi Başkanlığı'nca Yeşilyurt Mahallesi'ne inşa edilen skate park, güvenlik bölümüyle birlikte geniş bir alana sahip olacak. Gençlerin tehlikesiz ve güven içinde kaykay yapma keyfini yaşamasını amaçlayan Büyükşehir, alana tek kulvarlı 4 rampadan oluşan skate park yapıyor. Rampaların yapımının tamamlandığını çalışmalarda son rötuşlar yapılıyor.